iki yüz elli milyon yıldır Karadeniz'de yaşayan Mersin balığının nesli tükenme tehdidiyle karşı karşıya. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Su Ürünleri Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde çalışmalarını sürdüren akademisyenler balığın gelecek nesillere aktarılması için yoğun çaba harcıyor.
Ee, biz Mersin balıklarıyla üretim çalışmalarıyla iki bin on bir yılında başladık. Almanya'dan getirdiğimiz döllenmiş yumurtalarla, e, uygulamamıza başladık. Bugüne kadar on bir artı yaşında balıklarımız var. Sibirya Mersin balığı ve Karaca Mersin balığı olmak üzere iki türden. Olgunlaşan erkek ve dişi balıklarımızdan bugün, e, hem erkek balıklardan sperm alıyoruz, dişi balıklarımızdan yumurta alıyoruz. Dölleme faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. İlk yumurtamızı geçen yıl almıştık.
Çalışmaların amacı ekonomik değeri yüksek olan Mersin balığının üretimi yapılarak su ürünleri yetiştiriciliğine kazandırılması.
İlk e, yavru alışını geçen sene yapmıştık. Bu sene de şu anda Karaca ve Sibirya Mersin balığı türlerinden e, yavru alımına devam ediyoruz.
Karadeniz'in doğal balık türlerinden Mersin balığının geçmişi iki yüz elli milyon yıla dayanıyor.
E, Mersin balıkları, e, öncelikle eti çok kıymetli bir balık. E, iki yüz elli milyon yıldır dünyamızın, e, değişmeden durabilen türlerinden bir tanesi. Fakat son yıllarda, e, nesli yok olmakla, e, karşı karşıya.
Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde Mersin balığı üretilmesi için başlatılan çalışmadan çok sayıda yavru elde edildi.
Havyarı bugün itibariyle dünya piyasasında iki bin iki bin beş yüz dolar gibi yüksek maliyetlerle alıcı bulabiliyor. E, bunun yanında, e, di-, eti, e, derisinden, e, tekstil sanayinde oldukça başarılı, e, kullanılabiliyor. Bunun yanında hava kesesinden de tutkal sanayinde, e, yararlanılabiliyor. Bir başka ifadeyle etinden, sütünden, e, yününden yararlanma, e, fırsatı olan bir balık türü.
Özel bir alanda titizlikle büyütülen Mersin balıklarının yeniden Karadeniz'de süzülmesine az kaldı.